Düşmek üzere. Ayrıca bir köyü bombalayacağız. Bir Lamborghini'ye tankla ateş açacağız ve bu mağazayı dünyanın en büyük dominosuyla yıkacağız.
Biz
Deneylerimizin yalnızca ilki bu. Videomuza bayılacaksınız. Hazır mıyız?
Hazırız.
Çok çılgınca olacak.
Çok epik ya. Gerçekten çok epik bir YouTuber.
Pekala, düşüyor, düşüyor.
Hadi.
Tamam, devriliyor. Gerçekten devriliyor.
Koşsak mı acaba?
Oh.
Çarpmayı duydun mu?
Oh. Oh. Düşüyor. Pekala, o dünyanın en uzun dominosuydu.
Oh, oh.
Oh.
Ama en uzun domino artık bu.
Hadi.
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 Oh.
İşte domino düşüyor.
Hadi.
Aman tanrım.
Domino etkisi.
Bu deliceydi.
Domino etkisi işte bu.
Harika.
Gerçekten domino etkisi dedikleri bu.
Yapacağımız en havalı şey bile değildi. Gelmiş geçmiş en büyük YouTube patlayıcıyı patlatacak.
Wow.
Bir roller coaster'ı raydan çıkaracağız. Daha neler neler. Hadi bir sonraki deneyimize geçelim.
Evet.
Bugün daha çok deneyimiz var ve şimdi bir köyü devasa bir creeper patlayıcıyla havaya uçuracağız. Görmüş olun, insan boyutundaki hali böyle görünüyor.
Oh.
Aa, tamam ama biz elli kat büyüğünü patlatacağız. Steve, önceki Creeper'dan kurtulmuştun ama bundan kurtulabilir misin emin değilim.
Ha, Steve hayatta kalamaz mı yani?
Mümkün değil. elli kat büyük olsa da iki yüz kat fazla T R T mevcut.
Peki Steve.
Tamam, sığınağa doğru gidelim.
Peki Steve.
Hadi Steve'i boşluğa uğurlayalım. Bu Creeper'ın ne kadar büyük olduğunu bilin istiyorum. Steve'in boyu benden uzun.
Yaklaştı.
Bu devasa bir patlama olacak. Yaklaşıyor. Çok az kaldı.
Ne zaman olacak bilmiyorum.
Çok korkuyorum.
Bu kemare nasıl canlı kalıyor amına koyayım şimdi?
Değil mi?
Oh! Aman tanrım.
Bir de beyaz yanıp sönüyor. Hep efekt koymuşlar.
Aman tanrım.
Resmen dilim tutuldu.
Aklım almadı doğrusu.
Bu çok acayipti.
Bunu yapabilmemiz nasıl mümkün?
Çünkü Amerika'da yaşıyoruz.
Çok yaşa Amerika.
Eğer bunu havalı bulduysanız hazır olun. Çok daha havalısı gelmek üzere. Bir sonraki deneyimiz için bir Lamborghini daha aldım. Adam, bu Lamborghini senin dostum.
Sağ ol.
Bu kadar kolay olmamalı diyorsun.
Evet, düşündüğüm tam olarak bu.
Sana nasıl anlatsam? Geçenlerde bir askeri tank aldım diyelim. Tam üç gün sonra yeni arabanı top ateşine tutacağım. Korumak için <laughs> kredi kartımı istediğin kadar kullanmaya iznim var. Lamborghini sağlam çıkarsa yepyeni bir araban olacak.
Bu Lambo'yu korumak için ne gerekiyorsa harcayacağım.
Yani kartımı o yüzden sana verdim.
Tamam oldu. Pekala yapacağım.
Hadi bakayım.
Aklımdan çok şey geçiyor ama özeti şu. Mermiyi durdur, Lambo'yu kazan.
Adam'ın ilk hamlesi bir inşaat ekibiyle inşaat malzemeleri getirtmek ve ilk duvarını inşa ettirmek oldu.
Her duvarın benden otuz santim daha uzun olmasını istiyorum. En azından direkt vuruşları engeller. Şimdi ikinci aşama içinse bir havuz kullanacağım. Mythbusters'ın birinci bölümünde suya ateş ediyorlardı. Yani hızı kesmeme yardım etmeli.
Lambosunu tehlikeden korumak için Adam'ın yapması gereken çok şey var. Tehlike demişken dünyanın en tehlikeli
Ama o küçük bir mermi ya. Baba. Bu tank yani, arada fark tek o.
roller coaster'ını aldık. Ve neden tehlikeli olduğunu merak ediyorsanız, sebebi içerisindeki bombalar. Teoride bu roller coaster'a binecek olsanız raydan çıkacağınız kesin. Ama asıl soru nereye düşeceğiniz. Bakalım raydan çıkınca ne kadar uzağa gidecek. Ve tabii başlamadan önce içine mankenler koyacağız. Millet, mankenlerinizi istediğiniz yere koyun.
Niye kendi girmiyor mesela?
Pekala, bu tamam tamam.
Kafası
Ve son
Niye ne dedin canım benim? Niye kendisi girmiyor mu dedin?
Ha. Ne?
Bunun içine raydan çıkacak olan. Güzel.
Dokunuş. İtin.
Adrenalin olur, heyecan olur.
İtin itebildiğiniz kadar.
Oh.
Pekala, çekilin önünden, çekilin.
Aynen öyle.
İşte
Koş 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 koş.
Geliyor.
Çok hızlı gidiyor.
İşte oldu. Tamam, şimdi aşağı ulaşıp rampadan uçacak.
Yöneten yok arabayı. İttiriyorlar.
Hazır olun.
İşte gidiyor.
Fake olduğu için binemiyor bence.
Git git git.
Vay canına.
<laughs> Evet. Mükemmeldi. Tamamdır, durun durun durun.
Anasını tersten görürdü öyle o olsaydı.
Korkutucuydu. Açıkçası daha uzağa gider sanmıştım. Aslında güzeldi ama bir daha yapalım ve patlayıcı da kullanalım. Bu kutularda kilolarca T N T mevcut. İttirdikten sonra sığınağa doğru koşun.
Söylemene gerek bile yok. Koş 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 koş, gidiyoruz.
Koşuyorum.
Hadi.
Koşun millet, koşun.
Daha hızlı.
Az kaldı.
Koş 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 koş.
Tamam, varmak üzere.
Aman tanrım.
İçeri girin.
İnişe geçti.
Oğlum bu adamlar delirmiş ya iyice kanka.
Harikaydı bu.
otuz metre uçmamış olabilir ama en azından patlattı.
Ben olsam sadece bacağım falan kırılırdı. Yaşardım orada.
Ama bu patlayıcı şimdi göreceğinizin yanında hiçbir şey. Sıradaki deneyimizde üç kasa mevcut. bin dolarlık, on bin dolarlık ve son olarak yüz bin dolarlık birer kasa.
Bu benden büyük.
Ve patlayıcıya ne kadar dayanıklılar göreceğiz. Bunlar gerçek patlayıcı.
Buyurun.
Neden Chandler getirdi onları?
Aa, tedarikçim.
<laughs> Peki.
Dikkatlice indir. Çok görünmüyor olabilir ama burada bin dolar var. Her bir kasa için harcadığımızın aynını T N T için de harcadık. Hangisi kazanacak görelim. bin dolarlık kasa mı yoksa bin dolarlık patlayıcı mı? Kasanın içine yumurta koyacağım. Bakalım çırpılmış yumurtaya dönüşecek mi?
Amına bile koyar.
Genellikle patlamalar için kablosuz fünye kullanıyoruz. Bu seferse kablolu olacak.
Neden?
Oo!
Evet, bundanmış.
Bu beni çok korkuttu.
Kasadaki yumurta resmen yok oldu. Hadi bir de on kat fazla patlayıcı ve elli kat güçlü bir kasa kullanalım. Ciddiyim. sekiz santim kalınlığında çelikten yapılma bu. Bir kasa patlayıcı alın.
Patlayıcıyla Jenga oynamak gibi.
Peki sence bu güvende
Aman tanrım.
Sanki Noel ağacına hediye bırakıyor gibiyiz.
kalacak mı
Önceki yumurta kurtulamadı. Bakalım on bin dolarlık kasa koruyabilecek mi? Bir kasa bir yumurtayı T N T'den koruyamıyorsa on bin dolar vermeye değer mi?
Kasaların T N T'ye dayanması gerekmiyor mu ki?
Buton çok sıcak.
Basmak ister misin?
Tabii. Basıyorum.
Oo!
Ne?
Oh, vay be!
Oh, dostum.
Sıradaki patlama bunun on katı mı?
Aynen öyle. Ki bu patlama da öncekinin on katıydı.
Aman tanrım, yerde çukur oluşturdu.
Oğlum, Ya
Nolan'ın annesi buraya düştü desem inanır mısınız?
<laughs> Aman tanrım, yüz bin dolarlık kasadaki camı kırdı.
Yaptılar,
Aslında kasaları birbirinden uzağa koymam gerekiyordu. Doğduğumuz andan beri merak ederiz. yüz bin dolarlık bir kasa bir yumurtayı yüz bin dolarlık patlayıcıya karşı koruyabilir mi? Birazdan göreceğiz.
Bu asırlık bir soru.
Şanslısınız çünkü cevabı öğrenmek üzereyiz.
G T A beş kasası bu arada.
Çok ağır. Şu an bu, kasanın çevresinde yüz bin dolarlık patlayıcı var.
Oğlum, bu kasa Yok.
Artık güvensiz olduğunu söyleyebilirsin.
Bu,
Birazdan göreceğiniz gerçekleştirdiğimiz tüm patlamalar arasında en büyüğü olacak. Videolarımız o kadar çılgıncaydı ki insanlar sahte sanıyor. Bu gerçek bir patlama.
üç, iki, bir.
Oppenheimer sahnesi gibi amına koyayım, şuraya bak.
Abarttılar ya amına koyayım bir de ya.
Şehirdeki herkesi uyandırmışızdır.
Ne desem bilemedim.
Bence eyaletteki herkesi.
Yumurta sağlam mı görelim aman tanrım. Dostum kasanın arkası yok olmuş.
Temeli parçalanmış. Her şey paramparça. Baksana.
Görünüşe göre her şey on altı tonluk kapağa gitmiş ve duvarlar ihmal edilmiş. Yumurtadan eser kalmadı. Eğer banka soyacak olursanız yüz bin dolarlık T N T alın yeter. Bu arada Adam bütün gece yapı işiyle meşguldü.
Neymiş
Şu an gecenin ikisi ama hala çok sıcak.
Sabah geri döndüğümde çok ilginç fikirleri olduğunu fark ettim. Adam, şu an gördüğümüz nedir?
Hurdalıkta çok araba var. İki sıra araba kullanacağım ve muhtemelen istifleyeceğim. Ama asıl sırrım arabaların silindir bloğunu kullanmak olacak. Arabanın yan kısmına kıyasla mermileri daha iyi bloke etmeli.
Şu ana kadar Adam iki briket duvar, iki sıra araba ve üç havuz inşa etti. Hepsi Lamborghini'yi tank ateşinden korumak için. Sence Lambo'nun sağlam kalma ihtimali ne?
Lambo benim dostum. Gerekeni
Abi niye demirden duvar örmedin ya? Yani ne bileyim neden üç tane havuz bu arabalar bu yani şu duvar ya niye kanka amına koyayım ya? Titanyum, çelik.
Tankın karşısına iki tane tank alsaydı amına koyayım bitti. Bak kredi kartı yok mu? Limitsiz değil mi bu arada?
Doğru.
Ha, Kredi kartı ama.
doğru mesela doğru. mister Beast'in kontentini götünden sikmece üç tane tank alırdım.
Peki,
yapacağım.
Ama işleri kolaylaştırmak istemedim. O yüzden yarın için ilave destek getirdik.
Kim kimi
Çocuklar getirin onları.
Buzi, buzi.
Aman tanrım Jimmy.
Şimdi iki tank daha olduğuna göre Lambo'ya her yönden saldırabileceğiz.
Yeni Lamborghini alsaydı.
Adam'ın hiç şansı yok. yirmi dört saatten az vaktin kaldı. İyi şanslar Adam.
Aa, hile yapmış.
Ya Adam'a bu arada bir tane de jilet alın şu koltuk altı kıllarını kessin. Gerçekten <laughs> sikeceğim amına koyayım. Keşke kartı verdiğinde ilk bir tane jilet alaydın ya kanka. Kurban olayım bu nedir ya birader sizde bu koltuk altı sevgisi ya.
Ne kadar yabancı da baksam hepsinin koltuk altı ağzına kadar açık.
İhtiyacın olacak.
Şaka bir yana açıkçası biraz gerildim. Üç tank olacağını bilseydim tamamen farklı bir strateji izlerdim.
Sen inşa ederken
Bak chatte biri alındı, sana ne diyor? Çabuk git kes lan. Çabuk git kes pezevenk.
biz de tankları test edeceğiz.
Tanklar yaşasın.
Harika. Sağ ol.
Chris, bu şerefi sana veriyorum.
Tabii.
Boş ver.
Koltuk altı kıllarımı da koruyacağım. Aynı sırada.
Hazırladığımız test kırk beş kiloluk bir kasa, bir trambolin ve kurşun geçirmez camdan oluşuyor. Ama... Gelebildi mi? Oh, buradan resmen arkası görünüyor. Bu üç tank arasında en zayıfıydı. Adam'ın işi bitti. Adam kendi Lamborghini'sini koruma işini bitirirken biz de bir başkasını parçalayıcıya atacağız. Tabii kuvvetini kanıtlamak için önce başka şeyler parçalayacağız. Carl gönder.
Geliyor. Evet.
Bakalım ne olacak. Oh!
O
İşte bu.
Bu harikaydı.
Lamborghini patladı ya kanka.
Oo.
İmkanı yok.
Hiç piyano sesi gibi değildi bu.
Bu demek ki en zayıfıymış.
İşte bu.
En zayıfı.
O piyanoyu bir sindirsek iyi olacak.
Bence de kolayı gönderin. Patlayacağına neredeyse eminim.
Oo, düşüyor.
Aşağı ile cevap gibi cevap.
Oh!
Oo.
Oh! Oh!
Oo.
Bu sırada ben de size Creator League'den bahsedeyim. eFuse ve sekiz ayrı yayıncının sponsorluğunda bir oyun ligi. Ön sıra
Dur bakayım, sponsorluklarda tanıyacağım bir tane yayıncı var.
iShow Speed var.
Show Speed. Ee, bu kız mimik yapıyor.
Kan.
Borç ver.
Şu abicimizi de tanıyorum.
Ha gözü.
Baya böyle I R L videolarına hep denk geliyorum.
Evet, evet, evet.
Bitti.
Ses ne?
Geri kalan yok bende.
oyun ligi. Ön sıra kombine bilet gibi ama izlemekle kalmıyorsunuz. <laughs> Aktif olarak takım kurup strateji değiştiriyor ve ödülleri bölüşüyorsunuz.
Aman tanrım.
Sırada bir Hershey's otomatı var. Yok ederek size bir iyilik yapayım.
Oo. Düşüyor.
İşte Hershey's düşüyor.
Niye öyle dedi ki?
Patates.
Takıldı mı?
Görünüşe göre bu devasa parçalayıcı bile Hershey's'i sindiremedi. Creator League aboneliği aldığınızda liglere etki edebiliyor, haftalık turnuvalara katılıyor ve ödüller kazanıyorsunuz. Hatta en sevdiğiniz yayıncılarla tanışmanız da mümkün. Önümüzdeki bir hafta içinde abone olarak üç kutu Feastable kazanın.
Taşınabilir tuvaleti getiriyorum.
Of.
Bunu kullanmayı Chris'e kim öğretti? Creator League'de yayıncıların ne oynayacağına tamamen siz karar veriyorsunuz.
Oğlum harbiden Chris nasıl kullanıyor ya bunu?
Chris indir. Kimin hangi takımda olduğu, kuralların ne olacağı ve daha fazlası.
Gelene kadar ezildi zaten amına koyayım.
Aa pis kok. on saattir bu hurdalıktayız ve ben bile o tuvaleti kullandım. Bir Creator aboneliği bir oya denk ve ligde yaptıkları her şey tamamen kontrolünüzde. Aşağıdaki linke tıklayın ve Creator League'e hemen üye olun.
Of.
Şimdi bu parçalayıcı Lamborghini için temizlenirken tanklarla birer atış daha yapacağız.
mister Beast'in boku.
Adam için durumlar hiç iyi görünmüyor. Çünkü dün geceki inşaat sürecinde pek çok sorunla karşılaştı.
Bazı sorunlar yaşıyoruz. İhtiyaçlarımız var. Her yer kapalı. Malzeme alma şansımız yok. Bunlar son kalan briketler. Bunları hallettiğimize bile inanamıyorum.
Abicim. Abi artık lütfen araba. Ya beton duvar. Abi vallahi bak çok daha mantıklı estetik şeyler yapabilirsin.
Ya yüz bin dolarlık iki tane kasa alsaydı ya abi.
Abi gerçekten bu adamı anlamıyorum ya.
Üç tank imkansız olacak. Gecenin kalanında çalışmam gerek. Şu an gidip uyusam vicdanım sızlar.
Adam.
Merhaba Jimmy.
Dostum lütfen inşaat işi bitti de.
Bana beş saat daha verir misin?
Geçtiğimiz yirmi dört saatte Adam yirmi araba daha istifledi. Yan kısımlara dört duvar inşa etti ve iki de devasa havuz ekledi.
yirmi araba mı?
Bu havuzu inşa etmekle o kadar uğraştın ama doldurmamışsın.
İkinci elci açacak bu ya, belli amına koyayım.
Evet, doldurmak için vaktim kalmadı.
Zamanı kullanmayı öğrenmelisin.
Evet, haklısın.
Yo, orada çok daha az araba var. Ve aralarına da kum koymuşsun.
Evet.
Düşmesine engel olur mu dersin?
Sorun olmaz.
Dostum, yoksa Lambo'yu istemiyor musun?
Aynen.
İşe yarayacak, işe yarayacak.
Ben, e, tamam, bu Lamborghini'yi tek parça halinde son görüşümüz olabilir.
Dayan biraz, yakında döneceğim.
Ve yirmi adet gerçek tank mermisi edindim. Nasıl yaptım sormayın. Hepsi bitene kadar ateş açacağız. Bizimkiler tanklara mermileri yüklüyor. Bu mükemmel olacak.
Benimki neden bu kadar küçük?
Ben üç tane sanıyordum, yirmi taneymiş.
Neden biliyorsun? İşte o an geldi. Hazır mısınız?
yirmi tane tank mermisine mi direnecek burası?
Ben üç tane sanıyordum, yirmiymiş.
G T A'da sınır on beş, yemin ederim bir R P G'de.
Abi ben zannediyordum ki bir soldaki ateş edecek, bir orta bir sağ. Toplam üç diyordum ben de.
Evet, evet, üç tane.
yirmi tane imkanı yok kanka. Lamborghini unutsun o eleman ya.
üç, iki,
Arabalar patlayacaktı.
yirmi tane.
bir. Oh! Oh!
Oh, havuza geldi.
Bir.
Oo, isabet etti.
Havuzu
Evet,
Hayır, hayır,
vurdu.
işte.
hayır.
Kanka bir zaten <laughs> sikti amına koyayım, önünü açtı.
Hayır.
İlk atışımız direkt Lambo'nun önündeki havuza geldi.
yirmi tane.
Su her tarafa yayıldı. O havuzlara ne kadar su koydun? Aa, çok iğrenç.
Ateş ediyorum.
Aman tanrım.
Oo.
İnancımı yitirmeyeceğim.
Şimdi hepsini birden
Abi on sekiz saniye var, ne diyorsun amına koyayım? Ne inancımı yitirmeyeceğim, ne diyorsun ya?
ateşleyin. Üçünü de.
Ne anlatıyor?
Aman tanrım.
Üç, iki, bir. Adam'ın duvarları buradan Lamborghini'yi görmeyi imkansız kılıyor. Yani cephane bitene kadar araba sağlam kaldı mı göremeyeceğiz.
Lambo yok olmuş amına koyayım.
Huu, içimde hissettim.
İmkanı yok ya.
Evet, hiç iyi durmuyor.
Mermi yükleyin. Chris. Carl. Nolan. Huu, oradaki savunman yetersiz gibi.
Durum hiç iyi değil. Artık ne yapsam faydası yok. Elimden geleni yaptım.
Bu arabalar da patlamıyor he.
Ateş edin.
Mermi geliyor.
Elimde çok fazla güç var.
Bugün kendime güvenim tamdı.
Fake bu adam, ne bu?
Bir tank ateşleyebilseniz nasıl hissettirirdi?
Kulaklıkları oldukları halde eğiliyorlar mesela. Fake.
Artık tek umudum ıskalamaları.
Sonraki mermi.
Huh. Her neyse, ne diyordun?
Iskalamaktan başka
Sabit duruyor. Nasıl
Son atış.
çaresi yok zaten.
ıskalayacak ya?
Adam, bu sefer kaçarın yok. Ateşlemen gerek.
Hadi bak şimdi.
Kaybedeceksem adam akıllı kaybedeyim.
Tamam. Hey, o koşuyor.
Adam'ın arabasının işi bitti.
Oh, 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 oh.
Göremiyorum. Ah, göremiyorum.
İşte bu. Evet.
Hey, üstünde delik bile yok mu?
Kolunuzu sikeyim.
Dostum işte bu.
Hiçbiri isabet etmemiş.
Sektirsin gitsin ya.
Bence, bence bilerek vurma. İmkanı yok amına koyayım
İmkanı yok.
Hiçbiri isabet etmemiş amına koyayım.
yani.
İmkanı yok.
Bilerek vurmamışlar.
Abi tank o zaman
O zaman ben sis makinesi alayım bütün parayla. Ee, yani.
<laughs> Ya siktir git eşler ya bütün parayla sis makinesi alayım patlatayım ortalığı öyle olmaz ki oğlum.
İşin acayip yanı arabalar mermileri durduramamış olsa da sekmelerini sağlayıp Lamborghini'den uzaklaştırmışlar.
Aynen, göremiyorlar ya. Ne bileyim abi, baksana nasıl bir tane
Dostum havuzda mermi var.
Aman tanrım.
Havuzda bir mermi var.
Lamborghini'nin tam önündeki havuz bir mermiyi durdurdu.
Evet. Sağ olun Mythbusters. Size borçluyum ve bu Lambo artık benim.
Aman tanrım, sığacak mı?
Bin
Evet sığdı.
Hey, bir şekilde hallederiz. Sorun değil, bir şekilde hallederiz.
Hey, Lambo için tebrik ediyorum.
Sağ ol Jimmy.
Hadi bir Lambo parçalayalım. Ve şimdi siz canilerin beklediği an geldi. Bu metal yığını dünyanın
Ya, hepimiz bu anı bekliyoruz. Ne bekleyeceğim bu anı ya?
en büyük parçalayıcısından
Diğer patlayıcılar da aynı lan bu. Şimdi yerde bir olacak işte.
geçecek.
Vakit geldi mi?
Evet geldi.
Gönderin gitsin. Carl hazır mısın?
Evet.
Hadi bakayım.
Gönder Lamborghini'yi. Woo! Bu gerginlik beni öldürecek.
Bayağı gergin.
Tanrım. Tam ucunda duruyor.
Oh!
Aman tanrım, düştü düşecek.
Aman
Lamborghini dünyanın en büyük parçalayıcısına karşı.
Zaten düşecek işin
İşte şimdi o.
Evet.
Şuna bak. adeta dans ediyor.
Oyuncak araba mı bu amına koyayım ya?
Bu gördüğüm en havalı şey.
Dostum burası sallanıyor. Oh, araba direniyor. <laughs>
Sanırım ittirmemiz gerekiyor.
Lambo'nun tekerleri takıldı. Yani vinçle itmemiz gerekiyor.
Patlatır oh. lastikleri.
Evet.
Evet.
Parçala.
Ürkütücü işaret yaptı, gördün mü?
Parçala.
Oh, aman tanrım.
Parçalıyor.
Tamam. Parçalanmış bir Lamborghini işte böyle görünüyor. Merak etmeyin, arızalıydı. Hurdaya çıkmıştı. Abone olun çünkü inanılmaz videolar yolda ve kaçırmanızı istemem. Görüşmek üzere.
Patlama da sahte.
Sondaki müzik daha gerçek.
Evet.
Abicim neden bunu patlattı hakkında zerre kadar bir fikrim yok bu adamın. Neden böyle şeyler yapıyor ya?